Gitmeyin daha.
Bu konuda yardımlarını bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Coğrafyası içinde bulunan birçok ülkede bugün Halil İnalcık tarihi okutulmaktadır. Profesör Suraiya Faroqhi, Halil İnalcık için şu sözleri sarf eder.
Kıymetli
Şu kadarı söylemek isterim ki Sayın İnalcık gerçekten yaptığı araştırmalarla, bütün yaşamıyla, bütün eserleriyle ve yetiştirdikleri isimlerle bizim iftiharımız olan Türk dünyasının övündüğü en büyüklerden birisidir. Gerçekten bütün eserleriyle, bütün kitaplarıyla, bütün yaptıkları ve yaşadıklarıyla bizim kültürümüzün mücessem bir çınarı gibi yaşamaktadır. Ben de ona nice yine sağlıklı güzel yıllar diliyorum. Bu sadece bu sadece bizim kanaatimiz değil, dünyanın birçok yerinde çok değerli bilim insanları, sadece Immanuel Wallerstein'i zikretmek isterim. Örneğin Amerikalı tanınmış sosyolog. Bugün dünyanın bütün üniversitelerinde İnalcık okutuluyor. İnalcık'ı okuyorlar. İnalcık sıradan bir tarihçi değil. Türkiye Cumhuriyeti onun hakkını nasıl öder? Biz millet olarak hakkını nasıl öderiz bilmiyorum.
Değerli konuklar, gerçekten
Bilim insanları ve İnalcık hayranları. Bu çok heyecan verici bir vesile gibi yazdık. Daha sonra tarihi resmi söylemlere tabi kıldık. Nihayet.